Ev hanımıyım. İki tane çocuğum var. İkisi de çok fazla süt seviyorlar. Şu anda da tam gelişim çağlarında oldukları için ve süt en önemli besinlerden biri. Süt de biliyoruz ki artık çok pahalı. Bazen alamadığım zamanlar da oluyor. Böyle bir projeyi gördüm. yüz elli üç aradım. Başvuruda bulundum. Hemen bana dönüş sağlandı bir hafta içinde. Çok da memnunum. Özellikle tadı, kıvamı çok güzel yani. Hiç aksama da olmuyor. Evime, kapıma kadar teslim ediliyor. Böyle bir proje olduğu için İ B B'ye, belediyemize çok teşekkür ediyorum.
İstanbul Büyükşehir Belediyesi tarihinde ilk kez iki yüz kırk beş binin üzerinde evladımıza milyonlarca litre ücretsiz halk süt dağıttık. Bu şehrin çocukları eşit şartlarda büyüsün, adil biçimde yaşasın diye var gücümüzle hizmet ediyoruz. İsrafı bitirdik, hizmeti getirdik. İstanbul başardı.